Şimdi itikat bozuk olursa, seni Kur'an sünnetten uzaklaştıran bir tarikat olursa, bak bu tarikatlarda şeyhin kerametleri anlatılır. Şeyhin kitapları okunur. Ya da işte o zamanki alimin kitapları okunur. Ama orada Kur'an sünnet hiçbir zaman okunmaz ve anlatılmaz. Bu şeytanındır. Çünkü Kur'an sünnet terk edilmiş. Allah Teala'nın ayetleri ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hadisi, sünneti terk edilmiş. Orada mürşit sözü ayet edilmiştir. Hayır. Kur'an'dan açıklayacak. Kur'an-ı Kerim'i ayeti anlatacak. Ayetten sonra Peygamber Efendimiz hadis-i şerifini, yani o ayeti Peygamber Efendimiz nasıl yaşadı, sünnetini anlatacak. Sonra da günümüzdeki mürşitimiz de bu Kur'an'ı ve sünneti böyle uyguluyor denecek. Ama mürşitimiz böyle yapıyor, sen de böyle yap. Kur'an'ın ve sünnetin dışındaysa kabul edilemez. Kur'an'ın ve sünnetin dışında kabul edilemez. Ama sen dersen ki bizim mürşitimiz böyle yapıyor, sen de yap, doğru yap, sen o zaman mürşidini din görürsün. İşte itikat, yani doğru bir tasavvuf itikatında olursan o zaman insanların cennete girmesine vesile olursun. Ama doğru bir tasavvuf itikatında olmazsan insanların akın akın cehenneme gitmesine ve sizin böyle rezilliklerini, lüks hayatlarını, şahşalarını görenler de tarikattan, dinden, İslam'dan soğumasına vesile olursun. Hayrından çok belan olur. O yüzden birçok grupların baktığın zaman kurtarılmış, ya bu kadar insanı kurtarmış ve hidayete erdirmişliğinden çok dinden uzaklaştırmışlığı vardır. Bu da oyundur. Şeytanın oyunudur. Şeytana kim hizmet eder? Siyonizm. Ondan dolayı Kur'an sünnet şarttır. Tarikat da şarttır. Tasavvuf şarttır. Şimdi soruyorlar ya öyle diyorsun da böyle. Ya bir adam babası ölüyor, 2 yıl sonra babasının mezarına gitmeyi bırakıyor. Ama baktığın zaman tarih boyunca Hoca Ahmet Yeseviler, Şah-ı Nakşibendiler, Seyid Abdülkadir Geylaniler, Hacı Bektaşı Veliler, Taptuk Emreler, Yunus Emreler, Saadettin Civaviler, Seyid Abdülkadir Geylaniler, niceleri. Hepsi tarikat erbabıdır ve binlerce yıl anılıyor. Akıllarda ve izleri takip ediliyor. Ama bir tane tarikatın dışında, kötülük haricinde, yani Yezidiciler hala var. Bunun gibi kötülüğü takip edenler değil de iyiliği takip edenlerden bir tanesi evliyanın, alimin, bütün evliya ve alimlerin mutlaka mürşidi vardır da olmadığını reddedenlerin ismi hangisinde anılıyor? Hiç bunlar bakılmıyor mu? O yüzden tasavvuf şarttır. Tasavvufta çok sana zikrettireceğim, amel ve ibadet ettireceğim diye dert yoktur. Muhabbet ve aşktır. Yani Kur'an'ın sünneti muhabbet ve aşkla, muhabbet ve aşkla yaşamanın sanatıdır, yoludur. Tercihlerini değiştirmeli. Derviş ile avam arasındaki fark nedir? Avam namazdan sonra kendi borcu için, kendi aşkı için, kendi sıkıntısı derdi için dua eder. Ama derviş dua etmeye bile utanır. Rabbim ben sana haliyle zikredemedim, seni haliyle ibadet edemedim, ben seni haliyle bilemedim, senin yolunu sana ben hakkıyla namaz da kılamadım. Ben senden ne isteyeceğim deyip mahcup olur. Ama ümmetin ümmete duası farzdır diye ümmete dua eder. Tercihlerinde benliği değil, bizliği vardır.
Kendi nefsi değil, ümmetin nefsi. İşte bu muhabbeti aşka da ancak tasavvuf ulaştırır. Şimdi diyorlar ya hepsi böyle. Hodri meydan gelin bakalım. Ya işte bunlar çokluk bir şey göstermiyor. Ona bakarsan dünyada 8 milyar insan var. 2 milyarı Müslüman, 6 milyarı değişik dinlerde İslam dışı. Eğer o zaman çokluk doğrusaydı o 6 milyarın yaşadığı din daha doğruydu değil mi? Öyle değil. İş çoklukta değil. Ama insanların aslı görmesindedir. Görmek istiyorlarsa hodri meydan. Selçuklu'dan, Osmanlı'dan, böylece Türk devletlerinin kurulduğu devletlerden bellidir. Hepsini Horasan Anadolu Erenleri, Yesevi dervişlerinin mücadelesiyle, divanların mücadelesi, o dedelerin mücadelesiyle o ruhlar olmuştur. Çünkü bizdeki şehitlik makamından korkuyor. Vatan için koşa koşa ölüme giden insanlar, Çanakkale ruhu, Kars, Sarıkamış ruhu, bu ruhtan korkuyorlar, anladınız mı? Şahıstan değil. Çünkü insanların elinden inancını alırsan yıkarsın. Yani insanların elinden şehitlik makamını alırsan savaşacak insan bulamazsın. O itikadı işte selefiler onu bozmaya çalışıyor. Devlet dediğin senin namusunu, şerefini, onurunu, dinini korur. Devlet insandır, toprakla bütünleşir, ruh kazanır. İnsanlar toprakla bütünleşir. Bu sevgi ve muhabbetle, bu aşkla ruh kazanır işte. Ondan da kutsaldır. Bunu kaldırmaya çalışıyor. Vallahi da billahi da. Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlettir. Ama bu devletin en büyük kaynağı ahlak. Ahlakla beraber de İslam inancı. Bunu bitirirlerse bu devleti. Türklerin elinden İslamiyet'i aldığın an, tasavvufu, aşkı, vatan için ölürüm itikadını aldığın zaman ister adına Tengri'de, istersen başka bir şeyde bir daha bir büyük cihan devleti kurulma ihtimali yok. İnsanların da İslam düşmanlarının da bütün mücadelesi bu. Allah bunlara fırsat vermesin.
Amin.
Allah şehitlerimizi aziz eylesin.
Amin.
Bu toprakların düşmanları nerede varsa, dini düşmanları nerede varsa kahrı perişan olsun.
Amin.
Ve bu devlete, İslam'a, dünyanın neresinde çalışanlar varsa ayağını Allah taş değirmesin.
Amin.
Onları muzaffer eylesin.
Amin.
Önündeki engelleri kaldırsın ve Allah onları korusun inşallah.
Amin.
Allah Teala bu topraklarda yeniden Yesevi itikadını yeşersin. Anadolu ve Horasan erenlerin torunları olduğunu yeniden inşallah bu insanlara nasip etsin, idrakını nasip etsin.